Peri seni çektiği kadar ağırırsın. Kanatların çırpındığı kadar hafif, kalbinin attığı kadar canlısın. Gözlerinin uzağı gördüğü kadar genç. Sevdikleri kadar iyisin, nefret ettikleri kadar kötü. Ne renk olursa olsun kaşın gözün, Karşındakini gördüğüdür rengin. Yaşadıklarını kar sayma, Yaşadığın kadar yakınsın sonuna. Ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun. Üzülme, bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi. Sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer. Ve karşındakine değer verdiğin kadar insansın. Yalan söyleyeceksen eğer, bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret ve sevgine haset kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma yağmurun yağdığı kadar ıslaksın, güneşin seni ısıttığı kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat. İşte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve Karşımdakini unuttuğun kadar çabuk unutulursun. Çiçek sağlığı kadar güzeldir. Kuşlar ötebildiği kadar sevimli. Bebek kadar bebektir ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin. Bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevilirsin.